Herkese merhaba arkadaşlar. Günün kuponu yapıyoruz sizinle beraber. Arkadaşlar Den Bosch AZ Alkmaar 2. Bu maçı 2.5 üstü oynamak istiyoruz arkadaşlar. 2.5 üstü olarak değerlendireceğiz bu maçı. Den Bosch'un ben burada 2 gol atmasını ve Alkmaar'dan bir gol daha bekliyorum. Karşılıklı gol varını bekliyorum. 2-1, 2-2'ye yakın bir maç olacaktır arkadaşlar. Hemen Düsseldorf maçına bakalım. Düsseldorf maçında arkadaşlar karşı gol var gelecektir bu arada. Bilginiz olsun. Maç, canlı maç, tekli maç. Karşı gol var gelecektir. Ben yine burada Düsseldorf'un arkadaşlar birden fazla gol bulabileceğine inanıyorum. Bu yüzden 2.5 üstü aldık burada. Diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Standard Liège. Burada arkadaşlar Standard Liège gol yemesini bekliyorum. Burada karşılıklı birer gol olacak. Ardından üst zaten gelecektir arkadaşlar. Üst en mantıklı çözümdür arkadaşlar bizim için ve ilk yarı 0-5 üstünde burada girilir. Bu da canlı bir maç. Celtic bakalım. Celtic maçımızda 2.5 üstü aldık. Arkadaşlar daha çok böyle kombineli kuponlarda 2.5 üstü oynamayı daha çok seviyorum. Normalde ikili maçlar yaparız. Böyle 4-5 maç kuponu koymayız. Burada ben Celtic maçında arkadaşlar yine gollü bir maç bekliyorum. Celtic tarafından deplasman takımında bir gol atmasını bekliyorum. O rahat üste taşınacaktır. O yüzden fazla kapı patlatmaya gerek yok. Ve PSV 2. Hemen onu değerlendirelim. Son maçımız arkadaşlar günün. Günün son maçı. Arkadaşlar burada ben gollü bir beraberlik bekliyorum aslında 2-2 ya da 3-3. Burada o yüzden karşı gol var tercihi daha mantıklı bana kalırsa. Karşı gol var deyip geçebilirsiniz arkadaşlar. 1.30'dan 2.5 üst oynanır mı diye sorarsanız da arkadaşlar oynanabilir. Onun da oranı 1.30. Ama ben karşı gol varın daha garanti gördüğüm için burada karşı gol var tercihini aldım. Bu arada arkadaşlar bu akşam Fenerbahçe maçı var. Merak edenleriniz varsa arkadaşlar o maçı, Fenerbahçe için kolay bir maç olmayacak arkadaşlar. Burada karşı gol var tercihini alabilirsiniz. İlk yarı 0-5 üstü tercihini de alabilirsiniz arkadaşlar. Canlı maç. İlk yarı 0-5 karşı gol var ve 2.5 üstü tercihlerini değerlendirebilirsiniz. Bence güzel maç olacak. En azından bizim için. Herkese bol şans arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.